Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoya buradan devam ediyoruz. Burada kalmıştık ve bu tontişlerle, cicişlerle arkadaşlar sizlerle birlikte ben de böyle ömrümü tüketiyorum işte. Çünkü yani boş boş durup da ne yapacağız, ne yapıyoruz biz de bu güzellerle birlikte hayatımızda böyle bir takım değerler katıyoruz. Arkadaşlar bu da güneş yanığı. Bakın sabah güneşinin yanığı. Çünkü bizim buraya güneş çok dik geliyor. Mantar değil. Bakın mantar böyle olmaz. Ben hep söylüyorum, mantar gövdeden yukarıya doğru yürür. Şimdi benim burada arkadaşlar bir de e, Loelia cristatam vardı. Ondan bir dal aldım, buraya diktim yedeklemek için. Fakat bu e, aşırı sıcaklardan dolayı lekelendi. Bunlar çiğ lekesi arkadaşlar. Sabah böyle çiğ oluyor, birdenbire güneş çıkıyor. Biz çünkü çok dikiz. Yani e, Türkiye'ye göre çok kuzeydeyiz arkadaşlar. Yani Belçika'dan sonra şey başlıyor. E, Kuzey Denizi, sonra Lon, şey e, İngiltere. Ondan sonra da kutuplar yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok kuzeydeyiz ve kuzeyde olmadak, olmaktan kaynaklanan da her mevsimi bazen böyle size göre daha çok çok daha farklı yaşıyoruz. Orası kesin de. Şimdi inşallah Allah'ın izniyle bunları döndüğümde sağ salim bulurum diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunu geçenlerde e, bir yerden aldım da şimdi nereden aldım hatırlayamadım. Galiba Dadizele'den aldım. Pink Ruby arkadaşlar bu. İki saksı beş santimlik saksılardaydı. Bakın kocaman oldular bile. Neden? Gübremden dolayı. Burada da bir Haworthia variegata var arkadaşlar. Bunu da üç sene önce Hollanda'daki her zamanki gittiğim seradan almıştım. Allah'ın izniyle diyorum ve videolarımda Allah'ın adını anıyorum ve Allah'ın adını andığım için de tesettürlü olmama gerek yok. Hani buradan da böyle bir, bir iki cümle söyleyeyim ben. Ee, ben videolarımda Allah'ın adını anarım. Yani bu kimsenin tek elinde değil. Allah'ı zaten hepimizin Allah'ı ortak yani. O yüzden ben de Allah'ın kuluyum. Sizler de Allah'ın kulusunuz. Benim videolarda Allah'ın ismini anmam için tesettürlü olmama gerek yok. Kimin hangi amellerle öteki dünyaya gideceğini kimse bilemez. O nedenle ben kendi işimde gücümde sizlere videolarımı çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bugün yine güzel bir gün, musmutlu ve şirinliklerle, sürprizlerle, müjdelerle, başarılarla ya da ne bileyim hayatınıza yeni başlangıçlarınızın yaptığı belki bir gün, bilemiyorum, yanınızda değilim. Hayatınızla ilgili herhangi bir fikrim yok ama sizler beni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Bazen pazara çıktığım zaman ay Nilüfer'in sesi bu deyip arkanızı dönüyorsunuz, beni görüyorsunuz. Kiminizle fotoğraf çektiriyorum, kiminizle çektir diyorum ama paylaşmıyorum. Çünkü herkes Instagram'da ya da YouTube'da görünmek istemeyebilir. Ben bunları da gayet anlayışla karşılıyorum. E, aile mahremiyeti, kişinin mahremiyeti, herkes benim gibi kendini kanalında ya da ne bileyim Instagram'da göstermeyebilir. O nedenle arkadaşlar ben herkesi kanalımda size göstermiyorum. Kamera dışında da görüştüğüm çok insanlar var. Eğer Türkiye'ye geldiğimde <laughs> onlarla da görüşürsem, ki görüşmeyi planladığım kişiler var yine ama e, tabii ki onları kanalıma koymuyorum.
E, gibi gibi yani. Neyse, konu laf lafı açtı, buraya geldi yine ama. Bakın arkadaşlar, bunların da saksısını değiştirdim. Çok oldu, bir hafta oldu. Daha geniş bir saksıya aldım. Sıkışmışlardı arkadaşlar. Bunlardan yavru aldım, diktim farklı saksılara. Bakın bu da bir şeyden keri. Ne kadar güzel. Şunun şu güzelliğine. İlla böyle çok çok arkadaşlar variegata olacak diye de tutturmayın. Mesela bakın bu da variegata bir tür. Yine geçen sene İtalya'dan almıştım. Çok da güzel. Böyle bakın renkleniyor, pembeleniyor, sarı oluyor. Her mevsim farklı bir rengi oluyor. Yani e, o nedenle bazı türleri böyle ya ben bu türü beğenmedim falan demeyin. O türlerden mesela Agavoides'lar hep kanalımı açtığımdan beri derim. O kadar güzel renklenirler ki siz bile şaşırsınız. Bakın şu Agavoides'ın güzelliğine, şunun rengine, şunun muhteşemliğine. Ay şurada da bir çiçek dalı var çürümüş gibi, onu da almaya çalıştım ama ay çürümemiş meğersem, neyse. Şimdi arkadaşlar benim bir de cilvaret saksım vardı. Bakın o da şurada. Bu koskocaman bir şey oldu. Bu kışa doğru bir renklenecek. Ay yapraklar nasıl uçuşmuş, neyse fırtına vardı oraya toplanmış. Arkadaşlar bu askılı saksıdaydı. Hatta bir videosu da vardır. Şu anda yeşil ama daha sonra o renklenecek. Bakın şöyle bir askılı saksıdaydı. Ben onları bu verandayı açtıktan sonra bu geniş saksıya aldım. Hatta bu saksının hepsini doldurmuyordu. Bakın nasıl doldurmuyor. Bu koskocaman bir saksı arkadaşlar. Neredeyse bir çamaşır leğeni kadar var. Yine orada bakın ne var? Egzotik var. Egzotik yine bir altern koymuşum oraya. Yine bumerang yapraklım var arkadaşlar. Bu da yine çok güzel bir tür. Laoi miydi bu? Ay bir şeydi şimdi. Laoi'nin bir şeyi de şimdi unuttum arkadaşlar. Necla abladan almıştım onu. Alcan Sukulent'ten. Bakın Opalina'nın variegatası. Yine Lovely Rose'un variegatası arkadaşlar. Bunları da yani bu saksıyı burada unutmuşum. Çünkü bir saksı alırken bunu çıkartmam gerekiyordu ve buraya koymuşum, unutmuşum. Yerine koyarım yine ayaklı saksılara yukarı. Bakın arkadaşlar klasiklerden asla vazgeçmeyin. Ben vazgeçmiyorum. Benim bahçemde her türü görüyorsunuz bakın. Bazen e, bazı klasiklerin hani yavaş yavaş artık yok olmaya yüz tuttuğunu da videolarımda hep söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Mesela arkadaşlar gün gelecek bir Fred Eves'i arayacaksınız. Bir gün gelecek bir e, Blue Mist. Ay bunun da arkası dönmüş. Sevdacığımın, bebeğimin, meleğimin bana hediyesi. O da orada dursun. Bakın şunun güzelliğine. Bakın burada da Red Altern değil. Neydi bu? Red Lantern. Red Lantern arkadaşlar. Benimki kırmızılaşmadı. İnşallah kırmızılaşsın. Bu saksılara vaktim yetmedi. Düzenleyecektim ama. Ay ne diyordum? Bak unuttum şimdi. Konu konuyu açıyor. Şimdi e, bu videoları çekip kanala atıp Ka- Şimdi kahvaltıyı hazırlarken arkadaşlar çay demlendi de <laughs> çay demlenirken e, fırına bir şey koydum. O pişerken de dedim ki bir on dakikalık video daha çekeyim. Hazır e, müsaade edildiği kadar. Arkadaşlar bu da Pikruz'um. Pikruz daha turuncu olur. Gosti daha mavimtırak olur. Bu da Blue Elf. Bakın, bakın buradaki rengine. Burada da böyle özel türlerim var arkadaşlar. Bunlar böyle bir kışın bozulmaya dönmüştü. Ben bunların kellelerini aldım. Burada da mister Richards Variegata'm var. Söyledim mi bilmiyorum ki. Totibans Variegata. Arkadaşlar şu Altern. Bu da Profili, Profilika dedim ama çok da Profilika'da değil galiba. Çünkü ben de bazen türleri karıştırabilirim yani. Bu da arkadaşlar Cubic Frost. Bakın. Ay onda çiçek dallarını almam lazım. Bu da neydi arkadaşlar? Flamingo. Flamingo. Ve bu da neydi? Blue Bean. Yani mavi fasulyeler arkadaşlar. Baby finger değil. Blue Bean bu. Bakın fasulye şeklinde ve mavi mavi. Arkadaşlar bu da çok güzel bir tür. Bakın bu da özellerden, koca kafalardan. Bunu da böyle kelle alıp koymuştum. Bakın Delesparme Lehmanne'nin bir dalını kesip geçen senelerde dikmiştim. O da tuttu. Arkadaşlar direkt kesip dikiyorum, yine tutuyor. Bakın bazen kurutmadan dikiyorum, bazen kurutup dikiyorum. Bunun ortası pembe oluyor arkadaşlar sonbaharda. Bunu da kesmem lazım. Şimdi videoları çektikten sonra keserim. Yine buraya bir e, neydi? Ay Purple Delight arkadaşlar. Bu da galiba bizim İtalyan'dan. Bunlar da Draco yavrularına benziyor arkadaşlar. Bakın Fredips'lerim arkadaşlar. Saksı saksı daha da var. Bazıları askılı saksıda, bazıları normal saksılarda. Burada mesela üç saksı var. Bir saksı şurada arkada var. Bir saksı askıda var. Yani bir üç saksı daha var. Arkadaşlar bunlar da renkliydi. Geçen Mart değil. Kasım ayında mı gelmiştim ya? Aralık, ha yılbaşında gelmiştim. O zaman aldıklarımdan bunlar rengarenkti. Bakın İthal'den alınan bazı türler nasıl oluyor? Bazı türler nasıl oluyor? Ve bazı türler <laughs> nasıl oluyor? Yani hepsi arkadaşlar renklerini koruyacak diye bir kaide yok. Ben hani bahçemde bazılarının renklerini koruduğunu söylüyorum ama bu mesela Kaliforniyalı. Bunun da rengi gitti. Ama gelecek bunların renkleri arkadaşlar. Bakın şu da çok tontiş bir şey. Çok güzel. Hepsi arkadaşlar. Drakolardan ne kadar çok almışım. Çünkü drakoları da çok seviyorum. Bu arada yine benim verandamda devamlı izlediğiniz şu güzelim arkadaşlar. Bakın. Bu kışın kıpkırmızı kenarları mos, morlu kırmızı bir şey oluyor. Şimdi de böyle oluyor. Bunu da İthal'den, Aysel'den almıştım. Bu alt yapraklarını hep şimdi video sonrası alırım.
Bu da benim senelerdir bende olan Oviferum arkadaşlar. Oviferum ay taşı. Moonstone yani. Moonstone yani Türkçesi ay taşı demek. Arkadaşlar bu da şimdi göstereyim size. Bu benim Ghosty, büyük Ghosty saksım var diye def. Onun yerini buraya aldım. Videoda gördüğünüz ilk bölümde. Onu buraya aldım ama altına taşlar koydum. Bu cepheyi çok seviyor. Bakın görüyor musunuz? Hava kökleri yapmış. Yani hava kökü ben görmemişim arkadaşlar. Bu böyle topraktan çıkmış. Hava kökü yapmış. Ben de bunu dikeceğim aslında da. Şimdilik şuraya böyle tutmuşum. Yani koymuşum. Yine dursun şurada. Yalnız şuraya bir tane de arkadaşlar kristat düştü. Ay elimde de yapraklar var ya. Şöyle bakın. Bu da hava kökü yapmış. Onu da göstereyim size. Nasıl bakın pişmaniye gibi arkadaşlar. Yani korkmayın bakın. Bu sukulent yetiştirme işini bazen size böyle çok zormuş gibi anlatıyorlar. Yok şöyle yapın, yok böyle yapın, şunu yapmazsanız şöyle olur, bunu yapmazsanız böyle yap olur. Arkadaşlar bakın benim bahçem ne kadar doğal, değil mi? Ne kadar doğal. Ben geçenlerde videomda dedim ya ben mantar ilacı kullanmıyorum diye. Neden kullanmıyorum? Çünkü arkadaşlar bakın kullanmamam demek mantar ilaçları hakkında bilgim olmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü ben çiftçi kökenli, yani anneannesi, babaannesi, kayınvalidesi, kayınpederi her ne kadar şehirde de otursa yazın köye giden, köyde evi olan insanlardı. Onlarla birlikte sebze meyve diktik, onlarla birlikte hasat ettik, onlarla birlikte ilaçlamalar yaptık. Benim şansım burada olmam arkadaşlar. Ben burada olduğum için bahçem çok korunaklı ve her yerden almıyorum, belli kişilerden alıyorum ve o aldığım kişilerin de zaten sukulentleri sağlıklı ve ilaçlı olduğu için, benden daha güzel baktıkları için emanette onlardan keyifli alıyorum. Ay telefon da düşmesin diye bakın kristatımda böyle bir şey. Bunu da bugün bir saksıya dikerim. Ne çok iş söyledim değil mi videolarda? Bugün şunu yaparım, bugün bunu yaparım. Siz videoları şimdi arka arkaya izliyorsunuz ama bunların, bu videolarda anlattıklarımın hepsini bir günde yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ve bu videomun da sonuna geldiğimde hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun ve arkadaşlar bu hayatta mutlaka kendiniz için bir şey yapın. Şimdilik hoşça kalın diyorum.